Bizler buraya halkımızı bilinçli yürütmek için faaliyetlerimiz var. Bugün de bir 60 kişilik bir grubu getirdik. Yani insanlar doğayı yaşasın ve bilinçli kişilerle gelsin diye. Tabii ki burayı daha güzelleştirmesini istiyorum. Bura Ortaseki ormanları, titrek kavak dediklerimiz, Erciyes'in eteklerinde doğal olarak oluşan volkanik bir orman alanı. Yani bu çok yerde bulunmayan ender olan titrek ormanları, çok güzel bir yer. Bunu biz korumamız lazım. Sizin vasıtanızla da şunu söylemek istiyorum. Buraya gelen arkadaşlarımız lütfen araçlarla değil de yürüyerek hem vücutları açılsın ve doğayı yaşasınlar ve bu toz dumanlar ağaçların gözeneklerini doldurduğu için ağaçların kurumasına da neden oluyor. Sizin vasıtanızla bunu da söyleyeyim. Halkımızı da buraya gelmelerini tavsiye ediyorum. Gelsinler, görsünler, gezsinler, alıcımızı yesinler, kuşburnusunu yesinler, doğal ortamda bir hava alsınlar. Ya şimdi yürüyüşe her insan geliyor ama bize gelenlerin büyük çoğunluğu bizim dağcılık grubu ve yürüyüş grubumuz. Yani bu işi bilinçli yapanlar, lisanslı sporcularımız çoğunlukta. Ama burada yürüyüş yapmamız, biz mesela sabahleyin 9'da başladık. 11 gibi bu işi bitiriyoruz yani. 3 saatte, 3,5 saatte gibi yürüyerek başlıyoruz. Aşağıdan bu bizim Taşlı Kartın dediğimiz yer var. O kenardan yürüyerek yani buradan yürüyerek bu bizim işte gidip göreceksiniz merdivenler dediğimiz yer var.
Selima Kartın denir buraya. Selima'nın Kartın denir.
Oradan çıkıp yoldan da yürüyerek iniyoruz. Olması için turistik alanı önce bu alana halkın gelip oturacağı bir çay bahçesi gibi, yemek gibi, yöresel yapacak bir yer yapması lazım belediyemiz. Çünkü buraya gelen insan herkes her tarafa gezmiyor ama yemek de içmek de istiyor. Ve aynı zamanda atlı turlar düzenlenmesi lazım. ATV'ler olması lazım. Nasıl bir Ürgüp'e vardığın zaman 100-200 tane ATV varsa burada da onlar olması lazım. Dediğim gibi içeceğe suyun olması lazım öncelikle. Suyumuz daha burada yok. O çekilecek. Belediyemiz tabii şimdi Orman Bakanlığı'ndan belediyemize geçti, Hacılar Belediye'mize, ama bu sene baktım ki daha hiçbir şey yapmamışlar. Acilen yapmaları lazım. Bunlar yaparsak başarıya ulaşırız. Ama böyle başıboş bırakırsak kesinlikle olmaz. Çünkü burası çok güzel bir doğa harikası. Onun için herkesi davet ediyoruz ve kurallarda uyması istiyoruz. Bu çöpleri atmamak lazım. En çok çöpe atan da bu araçta gelen insanlarımız. Doğayı korumamız lazım, bilinçli olmamız lazım.